Arkadaşlar, bugün Astral Tapınağı bitirmeye çalışacağız. İlk öncelik bunun için bir çöl bulmalıyız. Allah Allah, nerede acaba çöl? Bu arada da bilmeyenler için görüyorsunuz. Elmas. 32'de 32 ay yaptık. Güzel. Çölü de fullledik. Artık Astral Tapınak'a gidebiliriz. İyi yani. Şimdi bakacağız nasılmış. Hoppala hoppa. Arkadaşlar şöyle sandıkları göstermeyeceğim, Astral Tapınak'taki sandıkları. Çünkü ben oraya önceden girdiğim için hepsini yaptım. Sadece oyunun sonunu göstereceğim arkadaşlar. Öyle daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Direkt sandıkları göstermeyeceğim. Yerlerini göstereceğim. Siz alırsınız artık. Şöyle de şunu yapalım. Şimdi ben yetişmeye çalışıyorum burada arkadaşlar. Ama yetişemiyorum. Bir tane de falım çiğneyim bari. Şimdi çıktık buraya. Şöyle. Hop. Çıktık. Buraya da çıktık. Hoppa. Hoppa. Bence çok kolay olacak. Kolayın kolayı olacak yani. Bakacağız. İlk önce birinci aşamadan girmeniz önerilir. Falım da mis gibi be. Biraz reklam yapayım da beni ünlü etsinler. Ünlü. Lan. Lan oğlum orada ölür mü be? Lan ne oluyor? Bu sefer geçeceğim bak, izle. Görüyorsun. Haydi bakalım. Burada da zaten şuraya gelmemizi biliyoruz. Hoppa hoppa, şöyle de zıplarım. Tamam, oraya zaten kendi girer. Hop ilerle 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 ilerle. Astral Tapınağın yapınışını gösteriyorum. Şu falımı çıkarayım da videonun içine etti yani. Arkadaşlar görüyorsunuz, ilerleme %100 burada Astral Tapınak'ta. Allah, son anda sektim. Zaten orada da sandıklar var arkadaşlar. Dediğim gibi gitmiyorum. Burada adam gösteriyor, böyle yap diyor. Hemen yapalım. Aynısını yaptık vallahi. Yoksa başka nasıl geçeceğiz?
Şurada da bir canımız var. Onu da alalım. Burada da var. Ah, tabii burada da var ama onu alayım dedim. Buradan direkt şuraya atlar mıyız? Ya da ben size yapılışını göstereyim. Oraya herkes atlar. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Hop böyle çıkıyorsunuz. Hoppala böyle. Hop şöyle. Çok iyi bir çıkış yaptık arkadaşlar. Şimdi de buraya geliriz. Şurada bir tane delik var. Zaten paralar size yönünüzü gösteriyor. Burada ne oluyor? Arılar köstebeklerimize işgal yapıyor arkadaşlar. Burada da yine bir göz. Burayı da yani yapamayını ne bileyim yani. Burayı da yapamayanı. En sevmediğiniz yer geldi. Burayı gösteriyorum. Burada ben de ölüyorum arkadaşlar. Çok zor çünkü. Astral Tapınağın en zor bölümlerinden biri burası. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Burada hemen gidelim. Şöyle geçtik. Aşağı düşeceğim diye ödüm koptu arkadaşlar. Hop. Allah düşüyordum. Buradan zaten ona atlayanı ne bileyim yani. Direkt böyle. Arkadaşlar bu arada en zor dediğim yeri tekte yaptım. Ben de böyle değişik bir. Arkadaşlar şuraya gitmeyecektim ama çok kolay olduğu için gideyim hadi. Oradan gidemedik. Hop hop. Lan nasıl la? Arkadaşlar oraya işte ben nasıl gittim hatırlamıyorum. Burada da bir tane sandık var. Onu alın. Ne çıktığını hatırlamıyorum. Herhalde şu çıkıyordu. Herhalde şu çıkıyor. Herhalde bu çıkıyordu. Emin değilim ama herhalde bu çıkıyordu. Yallah bakarsınız görürsünüz. Size bir tane sandık gösterdim. Şimdi Astral Tapınağın yani orta zorlukta bir yerine gidiyoruz. Bu da zaten bitiş yeri. Şöyle B A B A. Öyle geçiyoruz arkadaşlar. Buraya da gelmiş olduk. Bayağı bir seviye katlettik Astral Tapınak'ta. Şöyle teknemizi sürelim arkadaşlar.
İlal Lufus. Her gün de şu şakayı yapmasam olmuyor. <laughs> Şöyle duralım, bence oradan geçer. Hop, şuradan direkt atlamak istiyoruz. Ne diyor? Sana yardım edebildiğime sevindim. Maceracı, eğer kaybolursan sadece ışıkları takip etmen gerektiğini unutma. Ya Allah Allah, sen bize çok taktik verdin ama bak çok olmasın. Yok yok. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Allah be arkadaşlar, düştük.
Burada herhalde bir tane blok yok diye hatırlıyorum. Evet, evet. Arkadaşlar buraya da çıktık bu arada. Arkadaşlar küçük kaçamakları severiz. Şimdi yolumuza koyulalım. Arkadaşlar bu kadar şarkı yeter. Biliyorum kulaklarınızın pası silindi. Ama bu kadar şaheser yeterli. Astral tapınağımızı bitiriyoruz. Arkadaşlar ben buraya da önceden geldiğim için, burada sandıkları aldığım için size sadece ne yapılması gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Vay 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 cümle tablo. Hadi çık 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 çık. Hoppa tamamdır. Zaten bu buraya gelince düşmez arkadaşlar, korkmayın. Şuraya yanaşmak için yapıyoruz bunları. Arkadaşlar bu kadar şarkı yeter. Hoppa. Hop. Allah be, çok gittik. Heh, tamam, çok geldik. Çok iyi geldik yani. Şuradan da son şeyimizi açalım. Ondan sonra bu sandıkları aldım ben zaten. Sandıklarla hiç uğraşmıyorum. Siz alırsınız artık. Burada sandıklar var, görüyorsunuz. Şurada işte böyle sandık var. Onları da alın artık yani. Ne yapayım? Hoppa. Bu kapıyı da açtık.
Arkadaşlar, benim güzel bir finalim var. Hemen göstereceğim. Hemen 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 efendim, hemen. Hemen gösteriyorum hemen. Hemen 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 hemen. Çok uçmadık Allah'tan. Şimdi oraya yürüyerek gitmek yerine bunlarla gideceğiz Arki. Böyle kapıya doğru gidiyoruz. Kapı da nerede bilmiyoruz. Öylesine gidiyoruz. Tam gelmişiz. Tam atladık. Ve burada da astral tapınağımızı bitirmiş oluyoruz. Astral tapınak okuma ama astral tapınak meydan okumasını geçtin. İyi iş. Ayrılıyor. Astral tapınak. Bay bay.